Burada kimse yok işte. Gördün. Hadi şimdi çek git buradan. Burada kimse yok dedim sana.
Senden başka kim yaşıyor burada?
Ya sana ne kardeşim? Kim yaşıyorsa yaşıyor.
Sadece soruyorum.
Ya sana ne? Çoluğum çocuğum yaşayamaz mı benim? Hem seni ne ilgilendirir? Bak. Hem buraya öyle elini kolunu sallaya sallaya giremezsin. Suç bu. Seni şikayet edeceğim. Hemen şimdi çık git.
İyi misin? Bir şeyin var mı?
Ayağım takıldı.
Çok acıyor mu peki?
Yok. Biraz dizim acıdı o kadar.
Koşabilecek misin peki?
Hı hı. Şey... Şenol bizim kaçtığımızı fark etmiş midir sence?
Çoktan fark etmiştir.
Peşimizde midir ki?
Şuna bizi enselemeden buradan uzaklaşmalıyız. Hadi gel.
Ya sen laftan anlamıyor musun? Çık git diyorum sana buradan. Çık git.
Bak, benim kötü bir niyetim yok. Amacım sadece kızımı bulmak. Senin buradaki herkesi tanıdığını söylediler. Eğer bir şey gördüysen, duyduysan ne olur söyle. Ufacık bir ipucunun bile benim için çok önemi var.
Yok kardeşim. Yok. Bir şey bildiğim gördüğüm yok.
Bu kayıp ilanı. Bunları buralarda bir yerlere asarsan, esnafa dağıtırsan çok sevinirim. Bir şey duyan olursa numaram da var üzerinde.
Bulana ödül veriyorsun demek ha?
Evet.
Miktar ne kadar?
Miktar hiç önemli değil. Yeter ki kızım bulunsun.
Ya kardeşim yani on bin mi yirmi bin mi? Miktar ne kadar?
beş yüz bin.
beş yüz bin mi?
Evet.
T- t- Tamam. Ben görür veya duyarsam size haber veririm.
Numaram var üzerinde. İstediğin zaman beni arayabilirsin.
Tamam. Allah kahretsin. Adam tam beş yüz bin veriyor. beş yüz bin. Bunu ben rüyamda bile görmem. Elimde bir maden varmış da haberim yokmuş. Nerede bu çocuklar? Nereye gittiler bunlar ya? Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Neredesin Elif? Neredesin kızım? Yaşıyorsun biliyorum. Ne olursa olsun bulacağım seni.
Hey dur. Dur dur.
Koşmayalım daha. Çok yoruldum. Zaten kulübeden de uzaklaştık bayağı.
Bulamaz bizi artık değil mi?
Sanıyorum.
Ben de çok yoruldum. Ne yapacağız peki şimdi? Bir daha oraya dönmeyelim ne olur.
Dönmeyeceğiz, merak etme. Başımızın çaresine bakacağız. Şey, baksana bir. Hatırladığın bir yer var mı gidebileceğimiz? Bir evin falan.
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
İsmini bile mi? Peki ben sana nasıl sesleneceğim?
Aa, Ayşegül. Bana Ayşegül diyebilirsin.
Bu da nereden çıktı? Gerçek ismim mi?
Hayır. Ama yanında kaldığım Muhsin amca bana öyle dedi. Ayşegül ismini bana o verdi.
İyi, ben de bundan sonra sana Ayşegül derim.